Hepinize merhaba sayın hocalarım. Bildiğiniz üzere koronavirüs vakasından dolayı derslerimiz artık uzaktan işlenecek. Bazı bölümler Edmodo ve Zoom platformlarını kullanırken sınıf mevcudu fazla olan bölümlerde üniversitemizin halihazırda kullandığı ALMS sistemini kullanmaya devam edeceği için bu konuda bir eğitim videosu çekmeye karar verdik. Öncelikle ALMS sistemimizin adresini bilmemiz gerekiyor. Adres çubuğuna medeniyetbulut.almscloud.com yazdığımızda şu sayfaya geliyoruz. Burası bizim ALMS giriş sayfamız. Buradan size verilen kullanıcı adı ve parolayla sisteme girmeniz gerekiyor. Sisteme girelim o zaman. Sisteme girdiğinizde karşınıza zaten sizin için atanmış olan dersler gelecek. Burada ana sayfada derslerim, sol taraftaki menüden derslerim seçeneğiyle size atanmış olan dersleri görebilirsiniz. Burada ben bir tane deneme bir sınıf oluşturdum. Deneme sınıfı. Buradan şimdi içine nasıl sanal sınıf oluşturacağız ve nasıl doküman ekleyebiliriz onu göstereceğim size. Sizin burada kendi dersleriniz olacak, size atanmış dersleriniz olacak ve öğrenciler de zaten oraya kayıtlı olarak gelecek. Deneme sınıfına girelim o zaman hep beraber. Gördüğünüz gibi şu anda sınıf sayfanız tamamen boş. Bizim buraya hafta hafta sanal sınıflarımızı oluşturmamız gerekiyor öncelikle. Yani bunu en baştan da yapabilirsiniz. Her hafta hafta başında da yapabilirsiniz. Sanal sınıf eklemek için sağ tarafta bulunan dersi yönet kısmında, dersi yönet bölümünde yeni aktivite ekle butonuna basıyoruz ve buradan sanal sınıf seçeneğini seçiyoruz. Sanal sınıf seçeneğimizde adına istediğiniz şeyi verebilirsiniz ama kolaylık olması açısından takip etmesi hafta ismi verebilirsiniz. Örneğin hafta 1 diyelim. Şu an biz hani yarıda girdiğimiz için hani dönemin yarısında geçtiğimiz için bu sisteme tabii hafta artık hangi haftada kaldıysanız hafta 6 gibi bir başlangıç yapabilirsiniz. Ve hafta 6 diyelim direkt.
Yani hafta 5 de olabilir, hafta 7 de olabilir. Artık hangi haftadan başlamak istiyorsanız. Ama burada yazdığınız tamamen size kalmış ne yazacağınız. Açıklama yazabilirsiniz ama mecburi değil. Mecburi olanlar kırmızı yıldızla gösteriliyor zaten. Sonra alt tarafta seçmeniz gereken zamanlama kısmı. Zamanlama kısmını seçmemizin sebebi sınıf sayfamızda düzenli bir şekilde hafta hafta gruplanması açısından önemli. Mesela ben hafta 6 yazdığım için zamanlama kısmından da hafta 6 kutucuğunu işaretliyorum ki hafta 6 bölümünde gözüksün sanal sınıfım. Daha sonra aşağı iniyorum. Bu kısımları bu şekilde bırakıyorsunuz. Bitirme kriteri de canlı veya arşiv katılım şeklinde kalması gerekiyor. Çünkü öğrenciler, katılamayan öğrenciler olursa daha sonra arşivden sanal sınıfın kaydını izlemeleri için bu kısmın canlı veya arşiv katılım şeklinde kalması gerekiyor. Zaten bu şekilde geldiği için sizin bir şey değiştirmenize gerek kalmıyor. Burada önemli olan nokta alt kısımda bakın sanal sınıf tipi var. Sanal sınıf tipi Perculus olarak geliyor. Burayı değiştirmemiz gerekiyor. Buradan Perculus Plus Beta seçeneğini seçiyoruz. Alt taraftan da dersimizin hangi tarihte ve hangi saatte başlayacağını seçmemiz gerekiyor. Buradan mesela diyelim ki önümüz hafta pazartesi gününe saat kaç olsun? Saat 10.30'a bunu planlayabilirim. Yani 10.30 olduğunda artık öğrenciler girebilecek, siz de dersinize başlayabileceksiniz. Alt tarafta dersinizin süresi kaç dakika yapmayı düşünüyorsanız onun süresini yazacaksınız. Tabii buraya yazdığınız süreyi geçme durumunda onu sanal sınıfa girdiğimizde göstereceğim. Geçme durumunda süreyi uzatabilirsiniz. Onu nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Bu hazırlık süresi kısmı da sanal sınıfınızın belirlediği, sanal sınıfınız için belirlediğiniz zamandan kaç dakika önce sınıfın girilebilir hale gelmesini istiyorsunuz. Yani dersiniz başlamadan önce öğrencilerin de girip orada beraber bir hazırlık aşamasında girmek istiyorsanız burada bir zaman aralığı bırakabilirsiniz hazırlık için. Burası 15 dakika kalması uygun genelde. Daha sonra sanal sınıfın tekrarını yayınla kısmını da evet şeklinde bırakmanız gerekiyor ki öğrenciler, katılamayan öğrenciler dersin kaydını izlesinler. Sonrasında kaydet dediğinizde Bakın sınıf sayfamızda hafta 6 aktivite başlangıç zamanı 23 Mart 2020 saat 10.30 şeklinde burada göründü. Dersiniz başlamadan önce 1-2 gün önce bunu yaparsanız öğrencileriniz de girip dersin sanal sınıfının ne zaman olacağını buradan görmüş olurlar. Ona göre belki de bir hatırlatma babında kendileri için planlamalar için iyi olur. Unutanlar varsa. Peki sanal sınıfımıza girdiğimizde hangi işlemleri yapacağız ona bakalım. Şu an ben planlama yaptığım için bakın tıklayamıyorum. O yüzden bir tane daha sanal sınıf ekleyeyim. Bu sefer hemen başlayacak bir sanal sınıf olsun. Şuraya deneme diyeyim. Yine hafta 6 olsun. Aynı adımları tekrarlıyorum. Şu an hemen başlayacak şekilde bir dakika verelim. Kaydet dedim. Şu anda saat konusunda bir sorun oldu sanırım. Şu anda dersimiz başlamış gözüküyor. Dersin zaten başladığı zaman burada üstünde tıklanabilir bir şekilde bir link oluşacaktır. Bu linke tıkladığımızda sanal sınıfımıza girebiliyoruz. Sanal sınıfımıza girdiğimizde ilk önce bir sistem kontrolü istiyor sizden. Buradaki adımları tek tek ilerleyip şu sonraki butonuna tıklayarak önce kameranızı test etmenizi istiyor. Buradan kameranızı seçip kendinizi görmeniz gerekiyor. Daha sonra kameram çalışıyor butonuna basıp ses kısmına geçiyorsunuz. Buradan size bir ses dinletiyor bastığınızda. Ses duyuyorsanız sesi duyuyorum deyip geçiyorsunuz.
Daha sonra mikrofonunuzu dinlemenizi isteniyor. Şu an yankı yapıyor olabilir.
Daha sonra en sonunda bağlantı hızını kontrol etmeniz gerekiyor. Bu sistemde tavsiye edilen bağlantı hızı en az 1 megabit olması gerekiyor. Hem yükleme hem indirme için. Bağlantı hızınızı kontrol etmek için de şu testi başlat dediğinizde hızınızı test etmiş oluyor ve size gerekli bilgi veriyor. Eğer yavaş bir bağlantınız varsa sorun yaşayabilirsiniz bu yüzden. Tamam diyoruz. Artık sınıfımıza girdik. Şu an siz dersi başlatmadan hiçbir şekilde ders başlamayacak. Hani dersi başlattığınız andan itibaren kayda almış olacak aslında. Dersi başlat dediğinizde hazırsanız başlayabilirsiniz gibi bir mesaj geliyor karşınıza. Dersi başlat dedik. Şu anda bakın şu sağ tarafta katılımcılar kısmı var. Burada sadece kendimiz varız şu anda öğrenci olmadığı için. Öğrenciler geldiğinde burada bir öğrenci listesi çıkacaktır karşınıza. Şu sağ taraftan kamerayı ve mikrofonu açıp kapatabilirsiniz şu tuşlara tıklayarak. Bazı hocalar sadece mikrofonla konuşmayı tercih ediyor. Bazıları her ikisini de açmayı tercih ediyor. O tercih size kalmış. Öğrencilerinizle şu en soldaki chat sohbet kısmından buradan öğrencilerinize mesaj yazabilirsiniz. Eğer ses sorunu yaşayanlar varsa sizi duymadığını belirtecektir büyük ihtimal chat kısmından. Onlara belki yönlendirme yapabilirsiniz. Ayrıca buradaki öğrencilere şu artı butonunu tıklayarak farklı öğrencilere özel mesaj da gönderebilirsiniz. Peki dersimizi nasıl yapacağız? Burada farklı farklı seçenekler var. Eğer bir sunum dosyası yüklemek istiyorsanız doküman yükle butonuna tıklayarak buradan diyelim ki bir tane şey yükleyelim. Sunum dosyası. Veya diyelim ki izlencenizi yükleyeceksiniz. Açtım. İzlenceniz ekrana gelecektir. Bu öğrencilerin ekranına da gelecektir. Burada sayfaları geçmek için şu alt taraftaki ok tuşlarını kullanarak bu 3 sayfalık bir doküman. Sağ tarafa geçerek, sağ tarafa tıklayarak veya sol tarafa giderek geri gitmek istiyorsanız dersinizi anlatabilirsiniz. Bir de yeni sayfa ekleyelim. Şu artı butonuna tıklayarak diyelim ki beyaz tahtada bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Beyaz tahtayı açıp Sanırım bir sorun oldu. Şunları silelim. Beyaz tahta açtığınızda yan taraftan kalem, silgi, normal metin, klavyeden metin girme ve renk seçme gibi seçenekler var. Burada yazdığınız şeyleri silgiyle silebilirsiniz. Şu şekilde. Kalemle de istediğinizi yazabilirsiniz. Tabii bir fareyle biraz zor olabilir yazmanız ama yine de yazarak bir şeyler anlatmak isterseniz şu metin kısmını da kullanabilirsiniz belki. Buraya merhaba arkadaşlar gibi bir şey yazalım. Bunu da kullanabilirsiniz. Daha çok genelde sunum dosyası yükleme kısmı, doküman yükleme kısmı kullanılıyor. Tabii sizin tercihinize göre burayı da kullanabilirsiniz. Bir de ne yapabilirsiniz? Ekran paylaşımı yapabilirsiniz. Ekran paylaşımına bastığınızda da ekranınızın tamamını paylaşabilirsiniz. Bir uygulama penceresi paylaşabilirsiniz. Halihazırda açık olan uygulamalarınızı, diyelim ki şöyle bir programınız var. Bunu paylaşmak istiyorsunuz öğrencilerinizle. İçinde bir şey yapacaksınız. Paylaş dediğinizde onların ekranında da görünecektir. Veya Chrome'da mesela diyelim ki bir YouTube linki açtınız, video izleteceksiniz. Veya o Chrome sekmesinden hangi web sitesi açılıysa onu öğrencilerinizle paylaşmak istiyorsunuz. Buradan da onu seçip, o sekmeyi seçip öğrencilerinizle paylaşabiliyorsunuz. Burası da bu şekilde. Başka burada nelerden bahsedilebilir? Burası aslında böyle. Şu altta <clears throat> öğrenciler söz isteme bölümü var. Burada parmak kaldırabiliyorlar. Öğrenciler parmak kaldırdığında size bildirim olarak geliyor. Burası işte öğrenci parmak kaldırdıysa, kaç kişi kaldırdıysa ona göre bir burada bir bildirim sayısı çıkıyor. Birisi parmak kaldırdı, ona söz vermek için öğrencinin mikrofonunu açabilirsiniz. O konuştuktan sonra mikrofonunu geri kapatabilirsiniz. Bu genelde öğrenciler çok fazla konuşmayı tercih etmiyor ama eğer cesaretlendirirseniz parmak kaldıracaklardır. Ama çoğu haberleşme genelde sohbet üzerinden gidiyor. Dersinize ara vermek istiyorsanız ara ver butonuna tıkladığınızda kayıt zaten kayıt için de bir ara verilmiş oluyor. Öğrenciler de o arada teneffüsünü yapmış oluyor. Eğer dersinizi bitirmek istiyorsanız Yani ondan önce şey bahsedelim. Hani başta biz buna 60 dakika belirlemiştik. Diyelim ki dersinizin sonuna geldiniz ama dersiniz daha bitmedi. Uzatmak istiyorsunuz. Buradan süre uzat seçeneğini seçerek sürenizi uzatabilirsiniz. Zaten dersin sonuna geldiğinde size bir uyarı veriyor. İşte ders süresi azaldı. 5 dakika kala gibi bir sürede burada uyarı ışığı yanıyor. Süresini uzatmak ister misiniz gibisinden sizin orada seçenekler sunuyor. İşte 5 dakika uzat, 10 dakika uzat gibisinden. Orada süre uzatarak dersinize devam edebilirsiniz. En son dersiniz bittiğinde de şu menüden sağ üstteki dersi bitir deyip dersinizi bitirebilirsiniz. Burada dersi bitirmek istediğinize emin misiniz gibi bir soru soruyor size. Siz dersi bitirmek istediğinizde onayladıktan sonra oturum kapanacaktır. Dersi bitir diyorum. Burada böyle bir değerlendirme geliyor. Buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Gönder diyorum. Daha sonra sona erdi. Bunu kapatabilirsiniz artık bu sekmeyi. Derslerim kısmına geri geldim. Deneme dersime girdim. Şu an tabi dersin süresi daha bitmediği için burada hala başladı görünüyor. Şu an o yüzden daha kayıt haline gelmedi. Ama dersimizi bitirseydik eğer biz normal zamanda en azından hazırlık süresini geçseydik burada artık başladı görünmeyecekti. Ve burada tıkladığımızda da anlattığımız dersin kaydı oynatılacaktı. Yani bizim anlattığımız ders otomatik olarak burada kaydedilip daha sonraki giren, katılamayan öğrenciler için tekrar izleme olanağı sunacaktı öğrencilere. Sanal sınıf olayı böyle kısaca en basit anlatımıyla. Peki bu aktivitelerden çok fazla şey var ama burada en çok kullanacağınız başka ne olabilir? Bir de doküman ekleme olabilir. Yine yeni aktivite ekleden dokümanı seçiyorum bu sefer. Yine mesela aynı haftaya, hafta 6'ya bir doküman eklemek istiyorum. Zamanlama kısmından yine hafta 6'yı seçiyorsunuz. Dosyanızı bu arada kart resim yükle değil, şu alttaki yükle kısmından seçmeniz gerekiyor. Buradan mesela dersimizin diyelim ki izlencesini paylaşmak istiyoruz öğrencilerle. Seçtim. Aç dedim. Kalanları hiçbir şekilde değiştirmeden kaydet diyebilirsiniz. Sadece haftayı düzgün seçtiğimizden hafta ismini yine tabii uyumlu olsun diye haftanın ismini vermemiz iyi olur. Şuradan hangi haftada bu dokümanı koyacaksak onu seçiyoruz. Hafta 6'yı seçtik. Sonra dosyamızı seçtik ve direkt kaydet dediğimizde 6. haftadaki bölüme gelecek. Daha sonra siz diğer haftaya geçtiğinizde hafta 7, hafta 8 diye sıralı bir şekilde gidecek. Böylece gruplanmış olacak hepsi. Başka nelerden bahsedebiliriz? Aslında en temel kullanımı bu şekilde. Yani en çok sanal sınıfları oluşturma ve doküman yükleme işlemleri gerçekleştireceğiz. Diğer aktivitelerde hani ihtiyaç duyarsanız kendiniz bakabilirsiniz. Zaten çok fazla aktivite var burada gördüğünüz gibi. Ama bizim ALMS sisteminde kullanılmasını istediğimiz özellikler bunlar aslında. Peki öğrencilerle iletişim kurma kısmı da önemli. Onlardan bahsedelim. Diyelim ki öğrencilere toplu mesaj atmak istiyorsunuz. Sol taraftaki iletişim araçları menüsünden mesaj kısmını seçtim. Burada yaz kısmına tıklıyorum sol üstteki. Kime kısmında burada öğrencinin ismini de yazabilirsiniz veya toplu olarak göndermek istiyorsanız genelde toplu olarak göndereceksinizdir. Dersimizin ismini yazmaya başladığımızda burada zaten çıkıyor. Eğer şubeniz varsa Bilişim Teknolojileri A şubesi, mesela ben de Bilişim Teknoloji B şubesi. Her iki şubeye de atmak istiyorsanız yan yana yazabilirsiniz bunları. Her iki şubeye de bir mesela duyuru adında bir mesaj göndermek istiyorum. Gönder dediğimde bu öğrencilere bu duyuru mesajınız gitmiş oluyor. Şöyle duyuru içeriği diyelim. Bunu gönderdiğinizde öğrencilere bu mesajınız gitmiş oluyor. Bu duyuru dedik ama hani öğrencilere mesaj gönderme şeklinde bir duyuru bu. Bunu hakikaten duyuru olarak öğrencilere bilinmesini istiyorsanız, hani duyuru yaptığınızda öğrencilerin sayfaya girdiğinde onlara karşılarına çıkmasını istiyorsanız, burada da yine duyurular kısmına girip yaz demeniz gerekiyor. Burada yine kime kısmında otomatik geliyor zaten. Burada dersinizi ismini yazmanıza gerek yok. Burada liste geliyor. Diyelim ki ben Bilişim Teknolojileri A şubesine bir duyuru yapmak istiyorum. İşte önemli diyelim. Şöyle ünlem koyalım. Burada duyurumuzun içeriğini yazıyoruz. Burada görünüm ayarları her zaman üstte görünsün. Yani öğrenciler bunu her zaman üstte görsün. Bu duyuruyu sisteme giriş yapıldıktan sonra göster. Öğrenciler sisteme giriş yapmadan değil de sisteme girdikten sonra görmelerini sağlamak istiyorum. Aynı zamanda öğrencilere e-posta da göndermek istiyorsanız şu seçeneği de seçebilirsiniz.
Bir tarih aralığı belirtmek istiyorum da yani hangi tarihler arasında bu duyuru görünecek? Bunu kaldırabilirsiniz. Hani duyurunuz zaten gördüğünde öğrenciler bildirim gidecektir onlara, göreceklerdir duyuruyu. Burada SMS ve e-posta diyor ama SMS hizmeti olmadığı için sadece e-posta olarak gönderebilirsiniz. Sonra duyurunuzu yazdıktan sonra gönder dediğinizde öğrenciler sisteme giriş yaptığında duyurunuzu göreceklerdir. Temel olarak böyle aslında. Derslerinize geri dönmek için sol tarafta derslerim kısmından size atanan dersleri görebilirsiniz dediğim gibi. Buradan yeniden dersinize gidip çeşitli işlemleri yapabilirsiniz. En temel haliyle bu aslında ALMS kullanımı. Farklı, çok fazla farklı özelliği de var ama onlara girmeye gerek yok. Bunlar yeterli derslerimizi işlememiz için. Umarım güzel bir dönem olur. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım koronavirüs hastalığında, virüsünden de kurtuluruz. İnşallah. Hepinize güzel bir dönem diliyorum hocalarım. Kendinize iyi bakın.